Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Tavan serisi başlatabilecek hisseleri tespit etmeye çalışacağımız videomuzla karşınızdayız. Ekranda da yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Okuduktan sonra izlemeye devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün uygulama üstünden değil, e, fintables nokta com sitesi üstünden ilerleyeceğiz. Burada ne yapacağız? Burada hisseler bölümüne geldik. Biz e, bu videomuzda bilişim ve teknoloji sektörlerindeki en iyi hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Şimdi geldik, burada sektörleri seçtik. Sektörlerde bilişim ve yazılım varmış. E, teknolojiyi ayırmışlar. Teknolojiyi de seçtik. Filtreye ekledik. Toplamda otuz dokuz adet hissemiz bulunmakta arkadaşlar. Bu otuz dokuz adet hisseyi ne yapmaya çalışacağız? Birbirlerinden ayrıştırmaya çalışacağız. Hemen filtre sistemine tekrar geldik. Burada e, neye bakalım arkadaşlar? O kadar çok bakabileceğimiz kriter var ki hani bizim için önemli olan e, ne ise ona bakabiliriz. Atıyorum en aşağıya fon pozisyonları diye bir şey koymuşlar. Şimdi otuz dokuz tane hissede arkadaşlar fon şirketlerinin güvenip de aldığı hisseleri ayrıştırmak istiyorsak buraya ne yazabiliriz? Yani kaç tane fon e, içerisinde e, bu hisseler bulunmalı? Bir alt sınır belirleyebiliriz. Alt sınırımızı bir dedik. bir dediğimiz zaman e, otuz yedi tane hisse e, var. Yani demek ki bilişim ve teknoloji sektörü önemli bir sektörmüş ki arkadaşlar e, bir tane de bile olsa hani fon kuruluşu otuz yedi adet hisseye birden ne yapıyormuş? Değer veriyormuş. Ama onlarca fon var arkadaşlar. Biz bu bir rakamını ona çıkaralım. Ben de merak ettim. İlk defa filtreyi güncelle dedik. otuz yedi sayısı otuz altıya düştü. Demek ki hakikaten e, bilişim ve teknoloji sektörüne değer veriliyor. Şimdi kaç tane fon var derseniz e, sayısını inanın bilmiyorum. Birazdan yine bu site üstünden bakmaya çalışırız. Hatta bakalım da arkadaşlar. Şöyle burada fon yazalım. Yazabilirsek, bilgisayarımız biraz yavaş çalışıyor. Fon dedik. Burada hisseler çıktı. Demek ki şuradan ilerleyeceğiz. Şöyle bakıyorum. Trade ekranı, analizler. E, fon şurada mı olacaktı? Fon karşılaştırma diye bir şey var. Evet.
Fonlara tıkladık. Yatırım fonlarını açtık. Burada solda rakamlar var. En aşağıya indik. Kaç rakamını göreceğiz? Kaç tane fon varmış? Ona göre biz de aramamızı yapalım. Yani burada toplamda arkadaşlar dokuz yüz yetmiş iki adet fon varmış. Tabii ki bunlar e, kendi içinde değişiyor. Burada altın fonu olan var, katılım fonu olan var, serbest fonlar vesaire falan. E, o şekilde içerikleri değişiyor. Bunu bir kapatalım. Geldik tekrar buraya. Madem dokuz yüz yetmiş iki tane, bin tane fon varsa yüz tane e, yapalım alt sınırımızı. Yani ne demek istedik? yüz tane fonda bizim e, bilişim ve teknoloji hisselerimiz olsun dedik. Sonuç bir anda ikiye düştü. Yüzünün birden e, eklemiş olduğu iki adet hisse varmış. Demek ki arkadaşlar, yani fon şirketleri ne demek? Fonlar gerçekten bu işin uzmanlarının e, kontrol ettiği, uzmanların kontrolünde her gün alımlar, satımlar gerçekleştirilen e, şeyler. Yani e, o yüzden güvenilirlikleri biraz daha fazla oluyor. E, tabii ki burada e, özellikle bankaların fonları bir tık e, daha güvenilir diyebilirim. Şimdi ama diğer fonlarda da daha fazla artışlar görülebiliyor. O notu da eklemiş olalım. Şimdi Hitit Bilgisayar ve Logo Yazılım hisselerini e, bulunduran en az yüz tane ne varmış arkadaşlar? Fon varmış. Bunu da görmüş olduk. Şimdi tekrardan filtreye bir gelelim. Yani meraktan yazıyorum. Hani siz de görün, benimle birlikte görün istiyorum. beş yüze çıktık, yok oldu. dört yüz yaptık, dört yüz tane yok. iki yüz yaptık, iki yüzde de yok. Yani demek ki yüz küsür tane hisse, daha doğrusu fon ne yapıyormuş arkadaşlar? O iki hissemizi barındırıyormuş. Burada alt sınırı yüz elli dedik. Sonuçlarda bu sefer bir tane hisse çıktı. Demek ki logo yazılım Hitit bilgisayara göre bir tık daha fazla fon içerisinde yer almaktaymış. Buradan çıkardığımız sonuç bu arkadaşlar. Tekrar filtreye geldik. Burada hani makul bir rakam girelim. Burada da yirmi beş rakamını girip öylesine bir görelim arkadaşlar. yirmi sekiz tane hisse varmış. Bu yirmi sekiz tane hisseye de bir bakalım.
Art Bilişim, Arena, A T P Yazılım, işte Dispek Bilgisayar, Datagate, Escort Bilişim, Fonet, Forte, Hitit, Indes, Karel, Kafein, Kontrolmatik, Kron Teknoloji, Logo, miatk, Matrix, Netaş, Obase, Papil, Onur Teknoloji, Patek, Penta, Smart, Teknosa, V B T Y Z, Y O Teknoloji. Şimdi bunlar e, fonların içerisinde varmış. Yani yirmi beş tane fon içerisinde e, bu hisselerin her birisi varmış arkadaşlar. Demek ki bu hisselere güveniliyor. Ama oldu bitti mi, kapatalım mı artık videomuzu? Değil. Niye değil? Şimdi burada bir Arena bilgisayar var. Yani Arena bilgisayarda sıkıntılar var mı? Sıkıntılar var. Devam ediyor. E şimdi burada bir e, herkesin, hani ifadeyi doğru kullanmaya çalışıyorum, olumsuz yorum bildirdiği bir hisse var. Kontrolmatik. Düştükçe düşüyor. Ha e, ne yapmış? Son bir haftada yüzde beş yapmış. E, çok takibimizde olan bir hisse değil ama bu hisseden muzdarip olan çok e, sayıda da kişi var. E, burada çok e, negatif değere sahip hisseler de var. Yani son bir iki seneden beri yatırımcısını üzen Reeder Teknoloji gibi bir hisse de var arkadaşlar. Yani tek tek hepsinin hakkında yorum yapmak istemiyorum. Ama tamamen fonlara güvenmek mantıklı bir karar değil. O yüzden hani şimdilik bu e, videomuzda fon filtresini kaldırıyorum. Geldik başka bir filtre koyalım. Hani sizinle birlikte biraz da eğitim tadında video çekmek istiyorum. Hocam ya şimdi bazen şunu yazıyorsunuz. E, nadir de olsa bazı arkadaşlar maalesef şu yorumu yazıyor. Hocam bize sadece ve sadece en iyilerini söyle geç. Tamam, ben bir dakikalık video çekeceğim. Orada e, bir not belgesinde yazacağım. Şu hisse uçacak, kaçacak. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Yani böyle bir dünya yok. Ee, hani o tarz bir bilgi istiyorsanız biz bunu katıl tarafında da yapmıyoruz. Ama hani katıl tarafında şunu yapıyoruz. Bizim e, finansal verilerini, burada birçok çarpan var, birçok değer var. O değerlerden bizim önem verdiğimiz değerleri e, olumlu olan, pozitif olan hisseleri biz katıl tarafında e, özel bir liste içerisinde tutuyoruz. Yeni bilançolar geldikçe bazılarını o listeden çıkartıp bazı hisseleri de o listeye dahil ediyoruz. Ve biz katıl tarafında arkadaşlar e, bu hisselerin, sadece bu hisselerin analizini yapıyoruz. Öyle bir farklılığı var. Hani bu videomuzda ne yapıyoruz? Bu videomuzda da arkadaşlar hani balık vermek yerine balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz. Bunun kıymetini bilenler de şu anda bu cümlelerimi duymaya devam ediyor. Videodan çıkmış değiller.
Yani bunları görmeniz lazım, bunları bilmeniz lazım. E şimdi fiyat ve hacim. Ya hocam şimdi getirisi yüzde bilmem kaç. Bu bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar burada diyor ki son bir hafta içerisinde, son bir ayda, son üç ayda, son altı ayda, yılbaşından bugüne son bir yılda ne yapmış? Şu kadar getiri sağlamış. Negatif veya pozitif arkadaşlar. Burada dersiniz ki son bir ayda en çok düşmüşleri ben görmek istiyorum dersiniz. Burada belli rakamlar girersiniz veya dersiniz ki burada üst sınırımız arkadaşlar yüz olsun. Bu ne demek? Şunda yılbaşından bugüne değil de son bir yıl diyelim. Son bir sene içerisinde yüzdesel anlamda bu hisse en fazla yüzde yüz getiri sağlamış olsun. Hocam niye böyle bir şey yaptın? Arkadaşlar çoğu hissemiz e, zarar pozisyonundayken, e, çoğu hissemiz az kar elde etmişken son bir sene içerisinde yeni bilançolarla çok daha güzel yükselişlere imza atabilecek durumdalarken biz e, hali hazırda yükselmiş olan hisseleri görmek istemiyorsak burada bu filtreyi uygulayacağız. otuz dokuz hissemiz vardı. Filtreyi uyguladık. otuz üç tane hissemiz kaldı. E diğerleriyle uğraşmayalım. Niye tekrardan bakacağız? Biz şimdi yüzde iki yüz kar yapmış bir hisseyi açtık, girdik diyelim. E hisse artık yorulmuş, dinlenmesi lazım. O hisse ya yatayda aylarca bekletecek ya belki düzeltmeye geçecek, derin düşecek. O yüzden bu kriter bile bizim için çok değerli bir kriter. Ee, ama bu kriterlerin sayısını çok çok fazla artırırsak elimizde hisse kalmaz. O yüzden şöyle devam ediyoruz. Çarpanlar kısmına geldik. Çarpanlar kısmında F K diye bir değer var. Biliyorsunuz bizi izleyenler on rakamının üstüne ne kadar çıkıyorsa bir hissede o derece pahalı oluyordu hissemiz. E burada ne diyeceğiz? on mu diyeceğiz? on dersek çok fazla hisse elimizde kalmayabilir. Hemen bir göstereyim. on dedik, üç tane otuz küsürden otuz üçten üçe düştü. Demek ki on demeyeceğiz. Kaç diyelim? Hani borsanın yükseliş döneminde arkadaşlar F K'lar yükselir. Ee, o yüzden hani bunu e, aslında en fazla yirmi yapmak istiyorum. Ama şimdi hisseleri görelim diye ben bir otuza çekeyim. Şimdi otuza çektiğimiz zaman e, otuz üç hisseden on dört hisse kaldı. Geri kalan hepsi otuzdan büyük manasına gelmiyor. Niye? Bazıları da aslında zarar ettiğinden dolayı F K değeri hiç görünmüyor arkadaşlar. Çünkü zarar ediyor. O zarar eden hisseleri de direkt F K'yı belirterek aslında elemiş olduk.
Mesela burada F D bölü FAVÖK değeri var. Bu değerimizin de en fazla aslında on olması gerekir. on dört hisseden bakalım kaç hisse kaldı? dokuz hisse kaldı. Hadi on beş yapalım. on bir hisse kaldı. Bu böyle olsun. P E G değeri diye bir şey var. Hani yine pahalılık açısından F K, P D bölü D D ve P E G değerlerine bakılır. Yine F D bölü FAVÖK'e de bakılır. E, pahalılığı, hissenin lot fiyatının pahalılığını ölçmek anlamında. P E G değerinin de üst sınırı arkadaşlar bir olmalı. E, bir yaptığımız zaman ne olacak? on bir hisse, on bir hisse halen duruyor. İyi, bu güzel bir şey. E, şöyle şu kriterlere bakmaya gerek yok. Takas bambaşka bir dünya. Takasa girmeyeceğiz. Öz kaynak karlılığı. Öz <coughs> kaynak karlılığı arkadaşlar <clears throat> burada alt limit gireceğiz. Minimum aslında biz hep videolarımızda ne diyoruz? yirmi beş görmek istiyoruz diyoruz. Hadi buraya yirmi yazalım. yirmi yazdığımız zaman on bir hisse bir anda beşe düşüyor. O zaman hadi en azından bir on yazalım da elimizde hisse kalsın diyoruz arkadaşlar. on birden dokuza düştük. Peki öz kaynak karlılığı değişimi diye bir şey varmış. Bu ne manaya geliyor? Şimdi güncel ve çeyreklik açıdan biz bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Buradaki değişim bir önceki veriye göre en azından yüzde bir de olsa artmış olsun diyeceğiz. Ve dokuz hissemizden kaç tane kalacak? altı tane hisse kaldı. Yani gelişmekte ol-, olduğunu anlayalım. Yukarıya doğru gitsin arkadaşlar. Şimdi şöyle devam ettiğimiz zaman aslında çok fazla veri var. Bir de şu R O I C var. Bunu da girebiliriz. Yatırılan sermayenin getirisi anlamına gelen R O I C, bir şirketin yatırılan sermayesinin yüzdesel getirisini vererek karlılık ve performansını ölçmeye yarayan bir rasyodur. Şirket değerlemeleri yapılırken kullanılan önemli oranlardan biridir. İşletmeyi kredi veya sermaye ile fonlayanların yatırdıkları para karşılığında ne kadar gelir elde edildiğini anlamamıza sağlar de-, demiş. Bunda da arkadaşlar e, alt sınırımızı ne görmek istiyoruz? Aslında yirmi görmek istiyoruz. Bir bakalım yirmi deyince kaç kalacak altıdan? altıdan üçe düştü. Şöyle bir yapalım. Ben bunu sileyim arkadaşlar. Ben bunu sileyim. Önce altı hissemizi siz merak ediyorsunuz. altı hissemize bir bakalım. Bu altı hisse neymiş? A T P yazılım, Fonet, Kafein, Matrix, V B T yazılım, Y E O teknoloji hisseleri imiş arkadaşlar. Şimdi tekrar e, Nereye geldik? Filtreye geldik. Siz R O I C'yi de koyalım diyorsunuz. R O I C'yi koyalım. Minimum ne dedik? yirmi olsun dedik. altıdan üçe düşmüştü. Şimdi tekrar göster diyoruz. Kimler kaldı bize? A T P yazılım, Matrix, Y O Teknoloji hisseleri kaldı. Şimdi bu üç tane hissede de ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bir açılış yapalım. Bu arada dokuz kırk altıymış saatlerimiz. on dakika sonra seans açılıyor. Oraya da yetişelim. Şimdi A T P yazılımı açtık. A T P yazılımda FinTables hissemiz e, puan vermiş. Bu puanları şöyle karne kısmından biraz daha büyük görürsek daha iyi olacak. Şunu şöyle yapalım mı? Neyse siz daha net görün. Şöyle yapalım. Evet, üç ana başlık altında değerlendirmiş. Bunlar tabii ki iki bin yirmi beş dokuz üçüncü çeyrek bilançoları, dördüncüsü açıklanmamış. Üçünün de dördüncü bilançosu gelmedi. Şimdi altı puan üstünden üç puan karlılığa verilmiş A T P yazılımda. Büyümede altı puan üstünden üç puan verilmiş. Şöyle bakıyoruz. Borçlulukta altı puan üstünden altı puan verilmiş. Hani borcu harcı yoksa kafası rahat mantığı aslında burada işliyor. E, altı, dokuz, on, on bir, on iki. on iki puan arkadaşlar. on iki puanı var A T P yazılımın FinTables nokta com üzerinde. Şimdi Matrix'e bakalım. Matrix'te de karneye tıkladık. Karnemiz nasıl? altıda iki, altıda üç, altıda altı. E bunda da bir puan eksiklik var. A T P yazılımdan bir puan düşük. Karlılıkta bir miktar sıkıntısı var Matrix hissemizin. Şimdi Y O Teknoloji'nin karnesine geldik. altıda üç, altıda üç, altıda üç. E ne etti? üç, altı, dokuz. En sıkıntılı hissemiz arkadaşlar burada e, Y O Teknoloji hissesi çıktı. Burada en iyi hissemiz neymiş? Şimdi bir numarayı bulduk mu arkadaşlar? Evet, bir numarayı bulduk. Bu bilişim ve teknoloji hisseleri içerisinde bir numaramı, bir numaramız A T P yazılımmış. Şöyle buradaki filtreleri silecek olursak arkadaşlar, e, silelim. Sildik, sildik ve hepsi karşımıza geldi. Ha bizim mesela burada bir yıl içerisinde yüzde yüzden fazla kar etmiş olsun demiştik. E, bunu biz yazmamış olsaydık arkadaşlar daha farklı hisselerde karşımıza çıkabilirdi. E, burada e, yine mesela bizim e, sevdiğimiz hisselerden bir tanesi Art Bilişim var. Art Bilişim bizim karşımıza çıkmadı. Niye çıkmadı acaba? Şöyle aşağıya iniyorum. E, bizim sevdiğimiz hisselerden Fonet var.
Forte var. Şimdi şu diğerlerini bir kapatalım. Matrix'i, A T P yazılımı, Geoteknoloji kapatalım. Şimdi Hitit önemli dedik aslında videomuzun en başında. Logo önemli dedik. Ee, şimdi Art bilişimde kaç puan var karnede bir bakalım. Bu da önemli. Ee, dört, beş, üç. Yani beş, sekiz, on iki. on iki puan da bu almış arkadaşlar. Yani bu hissemizde aslında bazı kriterlerimizi karşılamasa da e, bu kadar puan alabilmiş önemli bir hisse. Fonet'e geldik. Fonet'in karnesine tıklıyoruz. Fonet'te kaç almış? üç, sekiz, on dört. Fonet e, çok güzel bir puan almış arkadaşlar. Yani aslında şu ana kadar en iyi puanı Fonet almış oluyor. E, bir de Forte'ye geldik. Forte'de dört puan, üç, yedi etti. sekiz, dokuz. Forte e, az, az bir puan almış arkadaşlar. Az puan almış. Forte'de bir sıkıntı var. Forte'nin yeni bilançosunu görmemiz gerekiyormuş. Evet, e, yani karşımıza çıkan sonuçlar bunlar. Siz şimdi bir de logoyla neyi göreceksiniz? Aslında Hitit bilgisayarı görmek istiyorsunuz. Niye görmek istiyorsunuz? Çünkü videomuzun başında fonların içerisinde en çok fonun almış olduğu hisseler bu iki hisseydi. Ee, ondan dolayı siz bu iki hissenin puanlarını da aslında merak ediyorsunuz. Hemen karnelerine bakıyoruz. Bu iki hissemizin arkadaşlar ee, neymiş? Karlılık altıda birmiş. Enteresan bir sonuç çıktı. Hiç beklemediğimiz bir sonuç arkadaşlar. Burada eksilikler var. Tabii yani düşüşler var. E, çeyreklikte e, özellikle çeyreklik kar marjında bir düşüş var. E, ve diğer rasyolarda sıkıntı yine var. Büyümede altıdan üç almış. Borçlulukta altıdan dört almış. Yani şu karlılık ayrıca bu hissemizde incelenmeli arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman neyi göreceğiz? Şöyle bir tazeleyelim. Neyi gördük? İşte şu çeyrekte aşağıya doğru giden bir yapıyı gördük arkadaşlar. Sadece bir önceki dönemden daha az e, net karı olduğundan dolayı o kırmızıları yakmış bize. Dedik Hitit bilgisayar kaç puan almış? altı, altı ne etti? on iki, üç de koy on beş. Hitit bilgisayar gerçekten güzel puan almış. Hitit bilgisayarın tek sıkıntısı son birkaç seneden beri hep F K değeri yüksek çıkıyor.
Onun dışında hani bu hissemizde de nedir arkadaşlar? Grafikte bir hacimli düşüş görürsek bu hissede de fırsatlar oluşabilir. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz incelemeler FinTables üstünden yaptırılan e, incelemeler e, sizin için önemli mi, faydalı mı? Bunun hakkında bize yorum yazın arkadaşlar. Eski sistemle mi devam edelim yoksa e, FinTables üstünden mi devam edelim? Bize yorumlarınızı yazabilirsiniz. İncelememizi istediğiniz bir hisse var ise arkadaşlar onu da yazın. Ayrıca açıklamalar kısmında WhatsApp kanalımızın linkini göreceksiniz. Oraya tıklayın. Orada biz günlük haber paylaşımları, duyurular, bilgiler paylaşıyoruz. Orayı takip edin mutlaka. Bir de katıl butonuna tıklayın. Özellikle üyelere özel videolar kademe ikiye gelmenizi isteriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.